Burası Salt Türk Şehitliği. Eski dönemdeki karargahın hali. Bu bölgeyi arşiv kayıtlarına göre size söylüyorum. 3 ay boyunca sürekli savaş vardır. Kulenin yanındaki mağaradır. Şehit olan askerlerimizin defnedildiği yerdir. Zira bu şehitler 72'ye kadar, 73'e kadar defnedilmemiş. Bunların kim olduğu da belli değil. Üzerinde hiçbir yazı yok ama karargahın içerisinde kalmış. Türk subayları aynı zamanda hepsi birer arşivcidir. Buralardaki şehitlerin bir kısmı mağaraya atılmış, mağarada defnedilmiş. Geri kalan bu bölgede bir yerlerde defnedilmiş kesin. İngilizler, Fransızlar, Ruslar propaganda işinde çok iyiler.
Bugün Ürdün'ün Amman şehrine yaklaşık 30 kilometre uzaklıktaki Es-Salt'tayız. Es-Salt'ta ne var? Şu anda içine girilmiş olduğumuz Türk şehitliğimiz var. Sağ olsun Cengiz Hocam bizi buraya getirdi. Kendisi zaten bize çok güzel bilgiler de verdi, verecek. Şimdi hocam buranın durumu ile ilgili bize küçük bir başlangıç yapar mısınız? Yani burası neresi?
Burası Salt Türk Şehitliği. Birinci Dünya Savaşı'nda Türk ordusunun karargahlarından birisi bölgede. Salt Osmanlı döneminde önemli bir sancak, Şam'a bağlı bir sancaktır. Buradaki askeri birliklerimizin bulunduğu kaledeyiz şu anda. 4 tane kulesi olan bir kaledir. Ancak şu anda bir tek kule kalmış. Bu kulenin de tamamı değil, bir kısmı. Geri kalan şu anda biz ordugahın içerisindeyiz.
Hocam peki savaş kimle kim arasında geçmişti tam olarak?
Tamamen İngiliz kuvvetleriyle Türk ordusu arasında meydana gelen bir savaştır. Filistin cephesinden çekilen askerlerin de geldiği bir karargahtır. Burada yaklaşık olarak 6 ay süren bir savaş vardır. Salt Savaşı diye geçer. Birinci ve ikinci Salt Savaşı. Bu bölgedeki savaşlar bittikten sonra Türk ordusu tamamen kuzeye doğru, Şam'a doğru çekiliyor. Oradan da Halep ve Halep'in kuzeyine yerleşiyorlar.
Çok teşekkür ederiz. Peki hocam sizi çok kısa bir tanıyabilir miyiz?
Cengiz Eroğlu, Amman Türk Kültür Merkezi, Yunus Emre Türk Kültür Merkezi müdürüyüm burada. 5 yıldır Amman'da görev yapmaktayım. Eski arşivci ve Milli Savunma Bakanlığı arşivinde görev yapmış birisi olarak bu bölgeyi arşiv kayıtlarına göre size söylüyorum. Mevcut buradaki bilgiler dışında çok çok elimizde fazla bilgi bulunmaktadır bölgeyle ilgili. En azından arkada da gördüğümüz gibi bütün şehitlerimizin kayıtları vardır arşivde. İsim isim, tarih tarih, ne zaman, nerede vefat ettiğine dair belgeler elimizde mevcuttur.
Çok teşekkürler hocam.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Sağ olun.
Bakalım. Genelde buradaki bilgiler Genelkurmay Arşivinden alınan bilgilerdir. Savaşın meydana geldiği o 6 ay içerisindeki dönemi anlatıyor. Burada da şehitliğin tarihçesi vardır. İşte fotoğrafta görüyorsunuz eski dönemdeki karargahın hali. Şu yanından geçtiğimiz mezarlıktı biraz önce. İlk yapıldığı tarihle ve süresini gösteriyor.
Tabii en önemli şey Salt Muharebesi, Filistin cephesinin bir parçasıdır aslında Salt Muharebesi. Filistin cephesinin özellikle Birusebe dediğimiz bölgeden çekilen kuvvetler yavaş yavaş Ürdün toprakları dediğimiz bu Ürdün Nehri'nin doğusuna geliyorlar. Ve buradan kuzeye doğru çıkıyorlar. En alttaki Akabe limanındaki askerlerimiz de savaş sırasında yavaş yavaş yukarıya çıkıyorlar. İlk geldikleri karargahlardan birisidir Salt. Sonra Salt'ın da kuzeyine çıkıyorlar ve Şam üzerinden Halep'e çekiliyorlar. İşte burada yaklaşık 3 ay boyunca sürekli savaş vardır. Hiç bitmeden, durmadan savaşlar devam ediyor. Bunlara katılan askerler Akabe'den gelenler, Filistin'den gelenler. Dolayısıyla kesin olarak ne kadar askerimizin burada, bu bölgede şehit olduğunu bilemeyiz. Evet, mezarlıkta 300 asker yatıyor. O da 300 kafatasından meydana geliyor. Ama daha fazla olduğunu
Toplu mezarlar olabilme ihtimali tabii ki.
çok var, çok var. Şimdi mezarlığı görelim. Burası mağara diye tabir edilir. Kulenin yanındaki mağaradır. Şehit olan askerlerimizin defnedildiği yerdir. İçeride detaylar var, oradan görürsünüz.
Selamünaleyküm.
Savaş sonrası şehitlerimizin en son 1918'deki buraya atılan askerlerin bulunduğu yerdir. Bu fotoğraflar 72-73 yılında çekilmiş son halidir mağaranın içerisinde. Zira bu şehitler 72'ye kadar, 73'e kadar defnedilmemiş. Mağaranın içerisinde kalmışlar. 73'te Türkiye hükümetinin teşebbüsüyle gömülmüş. 73 ve sonra 95'e kadar burada inşaat devam ediyor. İşte en son halini gördüğünüz halinde şehitlik haline geliyor. Ve arşivdeki bütün kayıtları incelendikten sonra buradaki isim isim bütün şehitler bellidir. Kimin şehit olduğu hepsi yukarıda da yazılıdır.
Bu karargah içerisinde sadece iki tane mezar var. Onların kim olduğu da belli değil şurada. Üzerinde hiçbir yazı yok ama karargahın içerisinde kalmış. Onu da muhafaza edildi o şekilde.
Şehit mezarı değil mi hocam yoksa?
Yok. Hiçbir şey yok. Yazı yok üzerinde. Ama karargah içerisinde olduğu için dokunulmadı ona. Her şeyden önce bütün yani daha şehitlik yapılmadan önce ilk yapılan anıttır. Bunu da eski Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül tarafından açılışı yapılmış. Şuradan baktığınız zaman esas savaş meydanını görürsünüz. Karşı taraftaki vadiden İngiliz kuvvetlerinin gelişiyle vadinin her iki tarafında Türk siperleri var. O siperlerden savaş meydana geliyor. Dolayısıyla şehitler burada değil, esas şehitler şu vadinin iki tarafında şehit olanlardır. Hatta hala siperler yerleri görünmektedir. Sağda ve solda. Tabii evler yapıldığı için kayboluyor. Hatta bizim arşiv kayıtlarına göre sadece Salt'ta savaş devam etmiyor. Salt'tan sonra savaş şeye kadar, çekildikten sonra Şam'a kadar devam ediyor. Dolayısıyla Salt'ın dışında da şehitlerimizin olması gerekiyor. Kayıtlarda öyle şeyler çok. Ama nerede tam olarak tespit etmek mümkün değil. Ancak bir araştırmaya bakıyor. Ciddi bir araştırma yapmak lazım. O zaman ulaşıyoruz. Türk subayları aynı zamanda hepsi birer arşivcidir. Çok iyi kayıt tutarlar. Yani askerlerimiz şurada savaş oldu. Şunun yanında, bu tepenin güneyinde, şu vadide hepsini yazıyorlar ve bunları şuraya defnettik diyorlar. O kayıtlar hepsi var. Yani bu bölgeden çekilen bütün komutanlar Birinci Dünya Savaşı sonrası yazdıkları raporda detay vardır. Nerede şehitler defnedildi, hangi bölgede, hangi noktada, hangi tepenin yanında hepsi var bir şey. O yüzden yani bir saha araştırmasıyla hepsine ulaşabiliriz. Tabii bu mesele biraz da iki ülkenin siyasi makamlarına aittir.
Tahmini ne kadar askerimiz varmış o zaman burada?
Burada tahmin etmek mümkün değil çünkü sürekli güneyden ve Filistin cephesinden çekildiği için askerler ne kadar olduğunu tahmin etmek mümkün değil. Ama bilinen odur. 3 tane alay var. Bu alayın tamamı burada mı değil mi onu bilemiyoruz. Çok sayıda şehidimizin olduğu kesindir. Buralardaki şehitlerin bir kısmı mağaraya atılmış, mağarada defnedilmiş. Geri kalan bu bölgede bir yerlerde defnedilmiş kesin.
Yapı olarak da bugünün yapısı değil, o dönemin yapısı mezarlardır bu şekilde. Üzerindeki tarihe baktığımız zaman 1918-19 tarihleri var. Ama burada hiçbir Türk şehitliğine veya Türk şehidine mezarına rastlayamadım. Eski mezarların yapısıyla yeni mezarlar çok fark ediyor. Belki bizim şehitlerden birisi var. Belki, bilemem. Belki de hiç yok. Ama burası Birinci Dünya Savaşı'nda mevcut olan bir mezarlıktır.
Bu kısım değil mi hocam?
Burası, bu komple.
İsimsiz yazan.
Hepsi. Buralar hepsi. Bu zaten tip olarak baktığınız zaman eski mezarlar var. Yeni mezarlarda görüyorsunuz işte.
Mesela şu eski bir mezar.
Tabii.
Yani bu beyaz olanlar askerlerimizin kabri
40'lar 50'lerden.
Bilemem.
olabilir mi?
Hiç bilemem.
Bilemeyiz.
Ve çok şey var. İsimsiz mezar çok fazla var. Çünkü kesinlikle bu kadar şehidi hepsini aynı yerde defnedilmiş olması imkanı yoktur. O 300 şehit değildir. Daha fazla olduğunu biliyoruz. Yani biz kayıtlardan biliyoruz. Bu bölgede Salt Muharebesi dediğimiz muharebe yaklaşık olarak 6 ay süren bir muharebedir. Mart'tan ta Ağustos'a kadar sonra çekiliyorlar. Dolayısıyla burada 300 değil, çok daha fazla olması gerekir. Ama başka yerlere defnedilmiş olabilir. İsimler tamamen arşiv kayıtlarına dayalıdır. Asla tesadüfi yazılmamıştır. Bütün Milli Savunma Bakanlığı arşivindeki kayıtlar incelenerek hepsi çıkartmış. Bilfiil Salt'ta şehit olan insanların isimleri mevcuttur burada. Baktığınız zaman her yerden şehitlerimizin olduğunu görüyoruz. Anadolu'dan, Balkanlardan, Orta Doğu'dan, her yerden insanlar var burada.
Kardeşim eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey, iyi ki gelmişiz buraya. 400 yıldan fazla Osmanlı bu topraklarda hüküm sürmüş. Burası Osmanlı toprağımış. Burada da İngilizlerle olan bir savaş sonucunda 300'den fazla askerimiz şehit olmuş. Şu anda da bu şehitlikteyiz. İyi ki buraya geldik. Gittiğimiz ülkelerde kendimize dair, bize dair tarihin bulunduğu, şehitliğimizin bulunduğu yerleri ziyaret etmek açıkçası benim önceliklerim yer arasında alıyor. Çünkü sadece burası Petra'ya gelip gitmekten ibaret bir yer değil. Böyle şu anda da Salt Şehitliği'ndeyiz. Bizi buraya getiren Cengiz hocamıza, rehberlik eden Derda'ya çok teşekkür ediyorum.
Derda, senin söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Yani Berko'nun da dediği gibi Ürdün sadece Petra'dan, işte ne bileyim Vadi Ram'dan, Akabe'den ibaret değil. Burada yani her köşe başında bir zenginlik var ve bizle alakalı çok fazla şey var. Bir de işin işte kötü tarafı burada her taşın altından bir İngiliz çıkıyor maalesef. Yani buradaki tarihimizde yaşadığımız olayların ana sebebi İngilizler. Aslında burada halkla sıkıntımız çok yok. Halklık bir durum yok. Tamamen farklı boyutta işliyor olaylar. Ve Ürdün'e gelenlere tavsiyem buraya mutlaka ziyaret etsinler, etmeleri. Yani bu bir, ben bunu bir milli bir vecibe olarak görüyorum. Yani arkada görüyorsunuz işte hepsi bizim insanımız. Yani bizim arkadaşlarımızın dedeleri, babasının dedeleri ve yani buraya geldikleri zaman mutlaka ziyaret etmelerini tavsiye ederim. Ve Ürdün dediğim gibi Akabe'den, Vadi Ram'dan ibaret bir yer değil kesinlikle.
Eyvallah, teşekkür ederim hocam.
Şu taşlar kulenin orijinal taşlarıdır ortadaki. Geri kalan sonradan yapılmış ama orijinal taşlardan kalan bir tek o vardır. Diğer 4 tane kule yok. Kaybolmuş, gitmiş.
Sizin
أهلا وسهلا بكم في صرح الشهداء الأتراك. أنا
Ben adım Azam, Mısır'dan. Burada görevli olarak çalışıyorum uzun süreden beri. Kendimi şanslı kabul ediyorum. Çünkü hem burada bir maaş alıyorum. Ayrıca Allah-u Teala'dan bir ecir kazanıyorum bu iş için. Genelde bütün Türk yetkililerinin saygısını kazandım. Ve buraya gelen insanlar da bana büyük bir saygı duyuyor. Buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Her zaman bekleriz sizleri. Teşekkürler.
Eyvallah. Biz de teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz.
Şükran.
Şükran.
Cidden.
Teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
أهلا وسهلا.
Azam şofak bihayr inşallah. Selimne alel
عفوا إن شاء الله. يا أهلا وسهلا، شرفتونا. شرف.
Selamun aleyküm.
Allah razı olsun, eyvallah.
عليكم السلام. الله اسم الله فيها.
Allah'a ısmarladık. <laughs> Eyvallah.
Türkçe'ye gelenlerden öğrenmiş.
عزام. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Eyvallah.
Hocam, Arap isyanlarının belli bir çıkma sebebi var mı? Yoksa tamamen sadece Arap devleti kurma
Esasında Arap devleti kurma meselesi değil, tamamen İngilizlerin kışkırtmasıyla yapılan bir meseledir. Bu Birinci Dünya Savaşı'nda bir tek bu bölgede değil, birçok yerde bu tür isyanlar var.
tabii Ermenilere de yaptıkları gibi.
Ermeniler var, Kürtler var, Araplar var, Balkanlardaki etnik yapıdaki Arnavutlar var, Sırplar var. Yani kimisini İngilizler, kimisini Fransızlar Lübnan'da olduğu gibi, kimisini işte Ruslar, Ermenileri kışkırttığı gibi. Hepsine aynı vaatler verilmiş. İşte buradakilere de sizi Arap Krallığı'nın kralı ilan edeceğiz demişler. Sonradan farkına varıyorlar bunun böyle olmadığını. Nitekim Şerif Hüseyin Birinci Dünya Savaşı sonrası 1920'de şeye sürülüyor.
Kıbrıs'a sürülüyor. Orada ölene kadar orada yaşıyor. Çünkü sonra da fark ediyor ya bu İngilizler bizi aldatıyor. Öyle bir şey yok ama iş işten geçmiştir. Aynı şey mesela Kürtler için de geçerlidir. O Şeyh Ahmet Berzenci diye bir adam vardır Süleymaniye'de, Irak'ta. Ona da Kürdistan'ın kralı yapacağız seni diyorlar. O da inanıyor tabii. O da sonradan bakıyor bunlar yalan söylüyorlar. Onu da Hindistan'a nefi ediyorlar. Hindistan'da kalıyor uzun süre. Diğerleri de hepsi aynı. Yani ne Ermeniler o istediklerine ulaştılar ne Araplar. Arapları paramparça ettiler işte. Ufak devletler oluşturdular. Burası böyle. Yani hakikaten İngilizler, Fransızlar, Ruslar propaganda işinde çok iyiler. Çok çok iyiler. Biz bu konuyu pek fazla beceremiyoruz. 400 yıl bu bölgede kaldık ama vaatlerle kandırdılar. Hepsi mi? Değil. Bizim yanımızda da şehit olan Araplar vardır. Ama bu bir gerçektir, konuşmak lazım. Bu bölgede bir isyan çıktı ve bu isyan bizim canımızı çok yaktı. Çok. Filistin'de, Irak'ta, hepsinde. Burada mesela bakın bir tane lokanta yapılmış. Bu Osmanlı döneminden bir evdir.
Osmanlı döneminden beri açık mıydı?
Yok, yani normal evdir. Şimdi şey olarak lokantaya çevirmişler. Bu bina nadir eserlerden birisidir kalmış. Bu da Osmanlı döneminde bir okuldur. Şimdi müze olarak görevi yapıyor. Çok güzel bir bina bence.
Bana taksicinin bir tanesi şey dedi. İşte Türk'üm falan filan deyince ben yo şey diyor.
Dedeniz nereye gömdü altınları? Bize öyle diyorlar ya.
Bak bunlar hepsi Osmanlı eserleri. Soldaki binaya bakın ne kadar güzel. Çok güzel ya. Şuna bak bayıldım.
Yani.
Böyle yüzlerce ev var burada. Çok. Her yerde.
Yunus Emre Enstitüsü Ürdün Müdürü Cengiz Hoca çok güzel bilgiler verdi sağ olsun. Biz de burada Salt Türk Şehitliği'ne gelmiş olduk. Gerçekten tarihimizde böyle olayların yaşanmasının ardından böyle bir şehitliğimizin olması çok güzel bir şey tabii. Tabii bazı hani can sıkıcı durumlar olmuş fakat şu anda en azından Türk şehitliğimiz var. Ürdün'e, Amman şehrine yaklaşık 30 kilometre uzaklıkta Salt Şehitliği'ni ziyaret edebilirsiniz. En azından şehitlerimize bir Fatiha siz de okuyabilirsiniz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah yine Ürdün'deki videolarla ve dünyanın farklı yerlerinde gezdiğim videolarla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.